Vay anasını sayın seyirciler. Bu karı öldürecek beni. Allah canımı alsın öldürecek.
Hayrola abi?
Hayrı batsın. Şuraya bak. Alayı çul çaput. Çoğu da erkek markası, iyi mi? Şu elbiseyi de verin Hüseyin'e. Geçen gün ondan almıştık.
Hüseyin bugün gelmedi abi.
Gelmedi mi?
Telefon etti, hastaymış.
Nesi varmış dürzünün?
Üşütmüş biraz.
Haklı tabii. Ne yapsın? O gün don paça bıraktık herifi, kıçını üşüttü herhalde.
Gerginsin abi.
Nasıl olmayayım Memati? Nasıl olmayayım oğlum? Şu ekstraya bak. Baldızın harcadığını ben harcamıyorum lan. Al. Bir tane daha. Neymiş? Takım elbise. Hem de ne marka. Bir dakika ya. Bu ne ya? Ben bu markayı hatırlıyorum ya. Memati.
Söyle abi.
Bu Hüseyin köpeği nereye takılır haberin var mı? Gözünü seveyim yok deme bana. Var de Memati. Var de.
Sen burada kal.
Abi!
İşim var Derya.
Abi!
Sonra Derya.
Abi!
Enişte ne işin var senin burada?
Kahpe! Memati! Bunu buradan! Bunu buradan! Al bunu buradan!
Gel buraya.
Bırak çabuk!
Ne yapayım lan seni? He söyle! He? He? Kokain! Kokain ha? Kokain. Peki. Kokain. Kokain ha? Kokain. Kokain. Al sana kokain. Al hadi kokain. Ha? Lan! Lan senin...
Abi yapma. Yalvarırım abi yapma.
Lan!
Abi yapma. Abi yapma.
Ah.